Bugün sizlerle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatına yakın zamanlarda sık sık tekrarladığı, Hz. Ayşe validemizin bize aktardığı çok özel bir duayı ve onun hikmetlerini konuşacağız. Bir an için düşünün. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrünün son demlerini yaşıyor. Hz. Ayşe validemiz anlatıyor: Resulullah vefatından önce sık sık şöyle diyordu: Subhanallahi ve bihamdihi, estağfirullah ve etubu ileyh. Yani Allah'ı her türlü noksanlıktan tenzih eder ve O'na hamd ederim. Allah'tan bağışlanmamı diler ve O'na tevbe ederim. Şu cümlelere bakar mısınız? İki şey var burada. Bir, Allah'ı tesbih ve hamd. İki, tevbe ve istiğfar. Peki neden? Neden dünyanın en pak, en günahsız, en değerli insanı estağfirullah diyor? Hatta bir hadiste diyor ki, ben günde 100 defa Allah'a tevbe ederim. Bu bize şunu fısıldıyor: Ey ümmetim, ben peygamberim. Tevbe ediyorsam siz daha çok tövbe edin. Hiçbirimiz Allah'ın affından müstahni değiliz. Yüce Allah kitabında buyuruyor: Ey iman edenler, hep birlikte tevbe edin. Nur Suresi 31. ayet. Allah tevbe edenleri sever. Bakara Suresi 222. ayet. Demek ki tevbe bir sevilme sebebi. Bir de şu var: Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Cuma Suresi 10. ayet. Efendimizin yaptığı tam da bu. Hem zikir hem tevbe. İkisini bir arada götürüyor. Bu duayı hayatımıza nasıl taşırız? Belki şöyle düşünebiliriz. 1. Sabah ve akşam 5 dakika. Telefonu elimize almadan önce Subhanallahi ve bihamdihi veya Estağfirullah diyelim. 10 defa, 50 defa. Dilimiz alışsın. 2. Yolda yürürken, araba kullanırken. Bu en güzel yol arkadaşı. Günahlarımızı siler, kalbimize huzur verir. 3. Zor zamanlarımızda, öfkelendiğimizde, üzüldüğümüzde bu zikir bize nefes aldırır. Allah'ım seni tesbih ederim, sana sığınırım demek bir sığınaktır. Bazen içimize şu düşüyor: Ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, kötü bir insan değilim. Bu iyi ama Efendimiz bize gösteriyor ki asıl kemal kusurunu bilip estağfirullah diyebilmekte. Bir sahabe diyor ki, kalbim katılaştı mı hemen 4 rekat namaz kılarım. Biz de diyebiliriz, kendimi günahlardan uzak zannettiğim an hemen estağfirullah demeye başlarım. Şimdi hep birlikte Peygamberimizin dilinden düşürmediği bu duayı 3 kere okuyalım mı?
Subhanallahi ve bihamdihi, estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi, estağfirullah ve etubu ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi, estağfirullah ve etubu ileyh. Allah'ım, bizleri bu zikri dilinden düşürmeyen, kalbinden geçiren, tevbesi kabul olan kullarından eyle. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, Allah'a emanet olun.